Efendim hafta ortasına ulaştık ama hiç bitmeyen hafta yapmışlar. Cumartesi günü Merkez Bankası Başkanı, ardından Sayın Berat Albayrak'ın ayrılmalarının ardından yeni Merkez Bankası Başkanı ve Hazine ve Maliye'den sorumlu bakanımızla birlikte bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları var. Gerçekten de piyasalar açısından bakıldığında e, bir toparlanma, iyimsere gidiş, piyasalarla tekrar barışma, e, Türkiye'nin serbest kur içerisinde şeffaf hesap verebilir ve sürdürülebilir bir büyümeye gitmesi açısından gerçekten inanılmaz umutlu mesajlar. Ama ben e, bu konuda çok iyimser olmak mı yoksa Merkez Bankası'nın e, ayın on dokuzunda yapacağı toplantıdaki faiz kararını görmek mi lazım önce? E, sözlerden ziyade eylemler mi önemli noktasında bu soruyla başlamak istiyorum. Her zaman olduğu gibi iki tane değerli konuğum var diyeceğim ama hiç bugüne kadar olmamıştı ikisi birlikte. <laughs> Hem Atilla Yeşilada'ya hem Işık Ökte'ye hem de siz göremiyorsunuz şimdi ama ben görüyorum sevgili kahramana e, bu tarihi ana tanıklık ettiği için öncelikle e, kutlayarak ve yayına hoş geldiniz diyerek başlayalım. Sayın Atilla Yeşilada'ya önce sorayım. Işık hep hisse senedi hisse senedi diyor ama Işık Ökte ile birlikte Atilla Yeşilada diyordu ki Biden'ın seçilmesinin ardından ben faiz artırımı bekliyorum. Son videomuz öyleydi.
Aa, evet.
Oradan başlayarak hikayeyi bize bir tekrarlayıp bundan sonrasına dair beklentilerinizi anlatır mısınız lütfen?
Valla çok güzel bir şey, şey söyledin. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Ee, the taste of the pudding is in the eating derler bunlar. Dolayısıyla tabii ki e, Sayın Naci Ağbal'ın görev başına gelmesinden bu yana yapılan açıklamaları son derece umutla kucaklıyorum ama ben icraat görmek istiyorum. O da yarın dört yüz puan, pardon bugün çarşamba değil mi? Yarın dört yüz puan politika faizi arttırımından başlar. Şimdi normalde tabii böyle kapsamlı bir politika faizi artırımı yaptığında bir resesyon gelecek. O şirket karlarını etkiler. İkincisi tabii bankalar biraz hasar görecekler ama ben yine de e, bunun borsa için fevkalade yararlı olacağını düşünüyorum. İki tane sebebim var. Birincisi, yani hepimiz iş insanlarıyla konuşuyoruz. Resmen değilse bile e, kapalı kapılar arkasında söyledikleri, biz faizle uğraşırız yeter ki şu kur belirsizliğini kaldırın. Yani hani kırk katır mı kırk satır mı dediğimizde hep kırk satır cevabı alıyoruz. E, dolayısıyla e, bu olumlu bir gelişme onlar açısından da. Çünkü başa çıkabilecekleri bir sorun kredileri yapılandırmak falan. İkincisi, valla rakamlarda yanılıyorsam Işık söyle. Sene başından beri yani borsadan beş altı milyar dolar para çıktı bildiğim kadarıyla.
Yani o zamandan beri işler çok kötüye gitmedi ki. Yani F K belki bir puan değişmiştir, bir buçuk puan şöyle ya da böyle değişmiştir ve e, gelişmekte olan piyasalar uçup gidiyor. Ben hep onu söyledim. Ya sene başından beri son on iki ayda kaçırdığımız parayı geri alabilsek Türkiye'de pek çok şey daha kolaylaşacak. Ve şimdi aynı şeyi düşünüyorum. Yani faiz arttırımının bence borsa açısından e, yararı zararından daha fazladır diyorum.
Evet. Işık, sen ne dersin?
Atilla, Atilla abinin şu görüşüne <clears throat> katılıyorum. Öyle bir rahatsız hava yaratıldı ki insanların beyninde bu hava da ana konu olarak Biden tarafından yaratıldı. Özellikle J P Morgan firmasının gelişen ülke stratejistlerinin yayınladığı Biden başkan olursa dolar endeksi için kötüdür. Dolar endeksi kötü olan her şey gelişen ülke para birimleri için iyidir. Ama bakın arkadaşlar, gidin Meksika peso alın, gidin Asya para birimlerini alın. Bunun karşısına da Türk lirası ve Rusya ruble açığa satın. Bakın şimdi çok önemli bir görüşmeden hemen sonra biz bu yayını gerçekleştiriyoruz Atilla abimle. Sayın Cumhurbaşkanı'nın inanılmaz pozitif yabancı yatırımcılarla inanılmaz pozitif bir hava yaratan bazı açıklamaları oldu. beş dakika evvel geldi bu açıklamalar. Uzun zamandır Sayın Cumhurbaşkanımızın bu kadar pozitif yabancı yatırımcılara el uzatan, bizim bu ülkede yabancı kurumsal yatırımcıya ihtiyacımız olduğunu belirten açıklamaları olmamıştı. İnanılmaz önemsiyorum. Ve diyorum ki şu anda borsamız dolar bazında kaçta? Bugünkü rally ile bugün, bugün Akbank ve Garanti yüzde beş yukarıda biz konuşurken banka endeksi yüzde dört buçuk yukarıda. Fakat dolar bazında bir altmış beşiz. Yani şu yedi buçuk aylık rally'de, yedi buçuk aylık rally'de bir nokta altmış beş dolarda biz dolar bazında yüzde on iki gitmişiz.
Hı.
Dünya piyasaları ne kadar gitmiş arkadaşlar? Yüzde elli sekiz. Hala yüzde kırk altı daha kötü bir pota, kötü bir performansımız var. Bu aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın bana göre oyun değiştirici açıklamalarıyla banka endeksindeki alımlar güçlendi. Dolar T L son işlemde yedi doksan beş. Benim güvenim şuradan geliyor. Türkiye'de şu anda inanılmaz büyük açık pozisyonlar var yabancı yatırımcılar tarafından. Biden geliyor diye konulmuş. Arkadaşlar, Biden geliyor diye Türkiye'de açık pozisyonlar var. Bakın bugünün en güzel göstergesine makro risk primimiz dört yüz yirmi baz puana düştü. Hafta sonu kaçtı? beş yüz elli baz puandı. yüz otuz baz puanlık iyileşme var. Daha üç, üç işlem gününde.
Evet.
Yani şu anda piyasalardaki iyileşmeyi bir, açığa satılmış pozisyonların geri alınması, iki de iki bin yirmi bir tahmini defter değerleri Türk bankaları batıyor gibi sıfır nokta yirmi beşlere falan düşmüştü.
Evet.
Akbank'ın piyasa değeri üç milyar doların altına düşmüştü. Bu bankacılık endeksine ciddi bir para girişi var. Bunu yadsıyamayız ve bu para girişi bana göre diğer hisselerden, perakendeden, işte teknolojiden, otomotivden geçip bankacılık sektörü gitmeye devam edecek.
Evet.
Endeks bugün tarihi lira zirvesinde.
Peki. Ee, Sayın Atilla Yeşilada şimdi e, biz e, piyasalarda izleyicilere yorum yaparken e, esasında konuşmanın bütün hepsini atıp videoda al ya da sat, şunu al şunu sat e, yerine gelip orayı izleyip bırakmayı sevenler çoğunlukta.
Aa.
Ama yayının bütünselliği açısından ben e, bize e, yayınlarımızı olayın gerçek resmini, daha orta uzun vadeli perspektifi görmek isteyenler açısından sorumluluğumuz gereği de şu soruyu soracağım size. Yani siz genelde e, muhalif diyebileceğimiz yorumlar yapıyorsunuz. Bence gerçekçi yorumlar ayrı ama orta uzun vadeye ilişkin bir şeyler söylemenizi isteyeceğim. O da şu. Çünkü yani Işık diyor ki bakın yabancı yatırımcı açısından çok pozitif yorumlar yapılıyor.
Aa.
Şimdi bunlar zaten yapılması gereken şeylerdi. Bu defa niye farklı? Bu defa kalıcı olacak mı? Bu defa e, önümüzde ne gibi risk ve fırsatlar var? Bu çerçeveden baktığınızda ne görüyorsunuz?
<clears throat> Şimdi bir ülkenin tek lideri ve en sayılan politikacısı üç gün önce işte Kahramanmaraş'ta ya da başka Van'da Kurtuluş Savaşı veriyoruz, bizi çalışıyorlar, spekülatif ataklar derken arkasına yabancı yatırımcıyı davet ediyorsa bu bir paradigma değişikliğidir. Ee, yani buna dikkat edilmesi gerekir ve bir kez daha hatırlatayım. Senin, benim ve hedge fonların fonksiyonları değişik. Onlar risk almak için yaratılmışlar. Onlar en ufak bir kan kokusu aldıklarında atlayacaklar. Ee, neler yapılabilir, neler yapılamaz? Yapılamayacakları ben söyleyeyim. Yani bu başkanlık sisteminde veyahut da işte bu iktidarda yapısal reform olmaz. Yabancı doğrudan yatırım gelmez. Ee, kurumsal bir yapı, bağımsız yargı falan. Bütün asıl yani Türkiye'yi uzun vadede toparlayacak olan şeyler olmaz. Ama politik aynı zamanda yapılabileceklerin sanatıdır. Ben de benim naçizane görevimi bu yapılacaklar ne kadar işe yarar olarak yorumluyorum. Şunlar yeter bence. Bir, şu varlık rasyosunu kaldıralım, gömelim, mezara kireç atalım ve ondan sonra da yakalım ki ruhu geri gelmesin.
Aynı enflasyon gibi.
Budur. Budur. Budur.
<laughs> Bu varlık rasyosunu icat eden arkadaşlarımızı daha kıymetli bir göreve taltif edelim.
<laughs>
Mesela RTÜK'e verelim.
Ee, ya da <laughs> artık bir şey söyleyemiyorum neyse. Ama yani hakikaten B D D K sayesinde Türkiye iki bin bir krizinden bu yana dünyanın en sağlam bankacılık sistemlerinden birine sahip olmuştu. Maalesef son iki yılda B D D K e, Sayın Berat Albayrak'ın bir uzantısı olarak görev yaptı. Buna son verilsin. Yine aynı şekilde daha az dikkat çeken Merkez Bankası'nda da az kredi veren bankalara uygulanan bir takım ayrımcılıklar var galiba, değil mi? Daha fazla rezerv mi yatırıyorlar? Mesela bunları kaldırmamız gerekiyor. Ee, dediğim gibi faiz arttırımı hemen arkasından bu bütçeyle olmaz. Ben Sayın Elvan'ın yerinde olsam e, tabii ki bakan değişikliği çok büyük bir şey veriyor kendisine, avantaj veriyor. Bütçeyi yenileyeceğim diye çekerim meclisten, geçici ödeneklerle yürütürüm. Bu süre zarfında kalem kalem üstünden giderim. Ve önümüzdeki bir yıl bütçedeki bütün kaynakları kovid on dokuzla mücadele etmek üzere hazır tutarım. Anlatabiliyor muyum? Ee, ve son bir şey daha. Çok eminim hiç kimsenin aklına gelmeyecektir. Hatta ya bu ne uğraşıyorsunuz? Şu Türkiye aleyhine rapor yazan ya da görüş belirtenlerin mahkemeye verilmesi ya da soruşturmaya alınması maddesini kaldırsınlar. Türkiye'ye para yağar. Sebebi de şu. Pek çok yatırım kurumu artık Türkiye hakkında rapor yazmıyor ve bizim hükümetimiz de bunu anlamıyor. Piyasalar enformasyonu iskonto eder. Enflasyon, enflasyon, <laughs> bitirin, bitirin, bitirin.
<laughs> Enformasyon ve enflasyon.
Evet, evet, enformasyon enflasyonu olsun. Enformasyon deflasyonundan enformasyon enflasyonuna geçelim. Bunlar Türkiye'yi kurtarmaz ama bize bir yıl daha düşünme ve başka neler yapabiliriz sorusuna cevap aramaya zaman verir. Bir şey daha var. Kusura bakmayın, inanın ukalalık değil.
Estağfurullah.
Positive enforcement. Yani Sayın Erdoğan herhalde e, bu son bir haftada olanlardan doğru yaptığı zaman yalnız piyasalar değil, piyasalar değil umurumda olan. Türkiye, Türkiye'ye para girmesi benim insanımın kışın resesyondan daha az zarar görmesi, işsiz kalırsa ona verilecek para bulunması. Çünkü borçlanma maliyetlerini düşünecek. Sayın Erdoğan bunu görüyorsa, yani hakikaten cesareti artıyorsa bence çok daha fazlası yapılabilir. Ama bunları yatırımcı gözüyle, yani bir yatırımcı açısından bakmamı söylüyorsanız ben de kısım kısım alırım. Ufak ufak alırım.
Evet.
Ne alacaksam yani yavaş yavaş yurt dışındaysa param ya da dövizdeyse, yastık altındaysa bunu yavaş yavaş sisteme sokarım ve her adıma ben de bir biraz daha fazla alokasyonumu arttırarak cevap veririm.
Evet. Evet.
Ee, Işıkçım, şimdi e, Atilla abiye de bunu soracağım tabii. E, bir sürü olumlu açıklamayla birlikte Sayın Cumhurbaşkanı yine e, faiz nedendir, enflasyon sonuçta dedi. E, naçizane ben faizin arttırılacağı konusunda daha iyimser oldum. E, bir faiz artışı yapılacak. E, o yüzden faiz kötüdür <laughs> açıklaması bence gerçekten e, burada daha vurgulu yapılıyor. Çünkü öbür tarafta yapmanız gereken bir faiz artışı var. Şimdi zannediyorum yine e, bu toplantıda faiz artışı ne kadar yapılacağı tartışıyoruz artık. Yapılmaması gibi bir, bir durumu düşünmüyoruz bile diye düşünüyorum.
Evet.
Hani üç yüz puan yapılsın, evet üç yüz puan yapılsın yeter.
Düşünmüyoruz.
Ee, işte ama yok yetmez beş yüz gibi bir sürü şey konuşuluyor. Sen baktığın zaman hani Atilla abi biraz önce söyledi, hedge fonlar şu anda kısa vadeli para gelir. Ve kısa vadeli para da herhalde üç yüz mü dört yüz mü beş yüz mü buna bakar. Ee, yapılacak faiz artışı ve olası sonuçları konusunda ne düşünüyorsun?
Şimdi Artunç'um, bu konuda ben şöyle bir cevap vereyim. Ben Sayın Naci Ağbal'ı kişisel olarak tanıyorum. Onunla iki tane toplantıya girdim ve kendisinin bir tane özelliğini inanılmaz beğendim. Bu özellik şudur. Kendisi inanılmaz rakamlar ve veriler üzerinden konuşan ve bunlara inanan bir insan. Yani hocam şöyle yaparsak bu olur, böyle yap. Hayır, böyle bir insan değil. Bu bana güven veriyor. Neden güven veriyor? Türkiye Cumhuriyeti bir konuda biliyorsun defalarca aynı açıklamayı yaptım. Bir yedi yüz seksen defa filan. Türkiye Cumhuriyeti her ay yataktan kalktığında beş buçuk milyar dolara muhtaç bir ülke olarak negatif reel faiz ülkesi olamaz. Ve biz çok büyük bir hata yaparak havanın mükemmel olduğu, dalgasız denizin olduğu zamanda ağırlıklı ortalama fonlama maliyetini yedi otuz dörde indirdik Temmuz ayında. Kamu bankaları belirli yerlerde pandemi zamanı kredi versin, ekonomi canlansın diye. yedi otuz dört Türkiye Cumhuriyeti'nin üç yüz elli baz puanlık bir beklentiler üzerinden konuşuyorum. Negatif reel faizle ülkemizde altınizasyon fırtınası başlattı. Çok büyük bir hataydı. Biz yirmi milyar dolar altın ithal edecek. Bu da sadece bilinen ve legal kaynaklardan, bilinmeyeni konuşmuyorum. Bu kadar zengin bir ülke değiliz. Şu anda en mutlu olduğum şey Pozitif reel faize döndük. Ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti yüzde on dördün üzerine çıktı. Bak, yüzde on dörde yakın bir yere politika faizini koy Sayın Naci Ağbal. De ki orada göster üç yüz baz puan ileriyi. Orada bir beyzbol sopasıyla sizi döverim de Türk lirası açığa satmaya çalışan adamlar. Buraya da çekerim. Sen bu politika faizini koy. Banttan kurtul. Dolar T L T C M B'nin ilk iki yüz baz puanlık faiz artış günü olan yedi elli bire düşer. Buradan dolar alanlarında sekiz üzerinden eli yanar. Bu hareketi Sayın Naci Ağbal yaparsa bir kademe daha yabancı yatırımcıya güven veren bir hareket olur mu? Olur. Faiz arttırarak faiz düşürür mü Türkiye'de? DİBS faizleri düşer mi uzun vadeli DİBS faizleri? Düşer. Faiz arttırarak faiz düşürmek budur.
Evet.
Bunu yapmak Sayın Ağbal'ın, bence Sayın Naci Ağbal'ın çok iyi insanlarla bu görevi hakkıyla yapacağına benim yüzde yüz. Ha, Sayın Cumhurbaşkanımızın bugün bir tane söylediği şey var. Ben inanılmaz bir pozitif olarak gördüm bunu. Gerekirse acı reçete uygulamaktan kaçınmayacağız. Hayatında ilk defa Sayın Cumhurbaşkanı, bence bu bir milattır. Atilla abinin bu konuda çok güzel görüşleri var senelerdir.
Aa.
Onun neden, yani ne diyeceğini, çünkü <coughs> ben Sayın Cumhurbaşkanımızın böyle bir şey, hani öyle William Hill falan var ya, bunun üzerine bir şey konsa ben paramı bire yüz bin verse koymam böyle bir şeye. Ben ilk defa Cumhurbaşkanımızdan acı reçete kelimesini duydum.
Hmm. Hmm.
Üzerine ne dedi? Dedi ki yabancı yatırımcılara veya yerli yatırımcılara çok yakın mesafede olacağız. Bu da çok önemli bir şey. Dediğim gibi Sayın Naci Ağbal doğruyu yaparsa bu ülkenin şu andaki lira varlık fiyatlamasında gidecek çok yerimiz var.
Atilla Yeşilada.
Evet, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı yüksek faizi, yüksek enflasyona sebebiyet vereceğini söylüyor. Ben de Galatasaray'ın Fatih Terim önderliğinde Avrupa şampiyonu olması gerektiğini düşünüyorum. Bazı şeyler inançtır, bunları değiştiremezsiniz. Ama gidip e, Avrupa Şampiyonası finaline bilet almadım. E, mühim olan da budur. Tamam, bırakalım kendisi öyle düşünmeye devam etsin. <laughs> Yani yeter ki doğru olanlar yapılsın. E, e, herkesin böyle şeyleri var. Bütün fanilerin var böyle takıntıları. Şimdi e, burada e, mesele şu. Yani atılacak adım, eğer acı reçeteyi içecekse e, yapması gereken şeylerden biri de derhal sokağa çıkma yasaklarına başlamak.
Covid ile ilgili değil mi bu?
Ee, evet, evet, evet.
Evet.
Çünkü şimdi bütün bu şeyleri fiyatlayacağız ve bunların fiyatlaması faiz arttırımı gelirse iki üç haftada olur. Ondan sonra bütün dünyada yavaş yavaş Covid fiyatlamasına başlarız. Yani zaten Fed de bugün uyardı, dün uyardı, özür dilerim. Varlık fiyatları aşırı gitti diye. Şimdi benim en büyük korkularımdan biri, e, biz tam bu reformları yaparız veyahut da işte doğru adımları atarız. Para gelmeye başlarken dünyada birden risk iştahı biter. E, G O P'tan para, gelişmekte olan piyasalardan para çıkmaya başlar ve biz ne yaparsak yapalım sonumuz, akıbetimiz farklı olmaz. Onun için bizim, yani bence öyle bir senaryoda işte bu e, salgını iyi yönetenlerle kötü yönetenler ayrılacak. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın derhal malum ki acı reçeteyi içecek, içeceğiz. Hep beraber içeceğiz. E, sokağa çıkma yasaklarını başlatıp salgını önlemesi lazım. Bu ileride daha büyük zararları bertaraf eder. Bir de bir de şu TÜİK'i arayıp verileri düzeltmekten vazgeçtim. Web sitesini düzeltsin yeter. Allah rızası için.
Peki.
Allah rızası için. Yani o web sitesine her girdiğimde böyle psikodelik film görmüş gibi gözlerim şey oluyor. Neyse.
<laughs>
Aa, şimdi e, yani şu gerçeği atlatamayız. Eğer bu risk iştahı devam edecekse bu yapılanlar yeter. Biden filan da Mart ve Nisan'ın hikayesi. Yani bu biz adamın el, el sallayıp dikkatini çekmediğimiz sürece Biden'ın bizle uğraşmak için hiçbir niyeti yok. Onun daha beş altı ay işi var evde.
Evet.
Ve, ve piyasalarında bunu fiyatlaması çok aptalca bir şeydi. Yarın olacakları fiyatlayamıyorlar.
Evet.
Ee, bizim şu anda tek önceliğimiz, yani ilk önceliğimiz Biden değil. Ee, bir, Covid ile başa çıkmak. İki, bunun doğru ikinci çeyrekte yüzde on daraldı. Bunun doğuracağı zararı bertaraf etmek için kaynak hazırlamamız gerekecek.
Evet.
Ve bunun için de ben söylüyorum, naçizane fikrim, eminim daha iyi bilenler vardır. Kapalı devre D I B S Merkez Bankası'na ihraç edilecek. Oradan elde edilecek gelirin hepsi işsizlerin cebine nakit para olarak konulacak.
Evet.
Yani aklıma başka bir şey gelmiyor.
Evet.
Evet.
Gel.
Geliyorsa söyleyeyim.
Evet.
Çok güzel abi.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Kahraman diyor ki bugün maksimum yirmi dakika yapalım. Çünkü yarın Işık Ökte, ardından da Cuma günü Atilla Yeşilada tekrar karşımızda olacak. Çok teşekkür.
Atilla Yeşilada Cuma günü tekrar karşınızda olur mu yoksa bu söylenen söylediklerinizden sonra?
Olur olur.
Olur olur abi, olur.
Olur.
<laughs>
Olur.
Olur.
Ya,
Olur olur.
Sen hiç merak etme Atilla abi.
abi ya Perşembe Perşembe dört yüz arttırırsanız, bu arada Işık bana laf soktum biliyorum, yurt dışında parası var filan diyen, yani onlardan bahsederken ben şahsen üstüme aldım o şaka yapıyorum.
<laughs> Altın mı altın dedin, avukatımı çağıracaktım.
Bak, bak. Abi, abi İsviçre Zug eyaletinde arıyorlar seni şimdi, arıyorlar.
İşte onun Cuma günü belki sadece sesli görüşmemiz gerekiyor. Arkadaşlar hepinize kusura bakmayın. Neşem yerine geldi sizleri görünce. Hepinize sevgiler. Bütün vatandaşlarımıza
Sağ olun. Görüşmek üzere efendim.
Sevgiler, saygılar,
sağlıklar.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ olun.
sevgiler, saygılar Artunç.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.